Bakın ben bu ilin bir vekili olarak buranın valisine ulaşmaya çalışıyorum. Burada bir yürüyüş yapmak istediğimizi belirtip bu yürüyüşümüzün demokratik bir şekilde geçmesi, engellenmemesi için, hoş olmayan herhangi bir görüntünün meydana gelmemesi için Sayın Valimize ulaşmaya çalışıyorum. Ama Sayın Valimiz ne yazık ki bizim taleplerimize, bizim telefonumuza çıkmıyor ya da yanıt vermiyor. Bu şu anlama gelir. Sizlerin iradesini tanımıyoruz. Sizlerin Bursa'daki kazanımlarınızı yok sayıyoruz. Hükümet de yok sayıyor. M H P de yok sayıyor. Peki siz altı milyonun oy verdiği bir partinin iradesini nasıl yok sayarsınız?
Gel yavaş yavaş. Hayır.
Kaçırı.
Eğer, eğer buna izin verseniz sorun olmayacaksa yapmayın, açmayın siz.
Oradaki görevli arkadaşımız ayrılsın oradan. Kalkınış merkezine yakın ekip varsa ayrılsın oradan.